Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, fakihlerin sultanı olan sahabemiz. Kendisi genç bir çobandı. Ukbe bin Ebu Muayt'ın koyunlarını güderdi. Bir gün koyunlarının başındayken iki misafir geldi. Misafirler susadıklarını söyleyerek ondan süt rica ettiler. Genç çoban onlara şöyle cevap verdi. Var ama veremem. Bu koyunlar bana emanet edilmiştir. Sahibinin izni almadan süt veremem. Aksi halde emanete hıyanet etmiş olurum. Bunun üzerine misafirler henüz çocuk yaştaki çobandan hayatında hiç teke yüzü görmemiş bir keçi istediler. Çoban o vasıftaki bir keçiyi alıp onlara götürdü. Misafirlerden biri keçiyi tuttu. Dua etti. Sonra da sütten kesilmiş keçiyi sağmaya başladı. Sanki keçinin memeleri bir anda sütle doluvermişti. Bir tabak götürüp sütü ona doldurdular. Sağılan sütü sırayla içip susuzluklarını giderdikten sonra keçiyi sağan zat tekrar dua etti. Keçi eski haline döndü. Karşısındaki zatın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yanındakinin de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh olduğunu bilmeyen genç çoban heyecan içinde şu soruyu sordu. Şu okuduklarınızı bana da öğretir misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini çobanın başına koyarak ona, sen öğretilmiş bir gençsin diye cevap verdi. Evet, bu masum ve hassas çoban Abdullah bin Mesud radıyallahu anh idi. Böylece ilk Müslümanlardan olma şerefini kazanıyordu. Mekke'de müşriklerin baskısının şiddetlendiği sırada sahabeler bir araya toplanmış, Kureyşlere karşı Kur'an-ı Kerim'i açıktan okuyamadıklarından yakınıyorlardı. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, ben Kur'an-ı Kerim'i onlara duyururum dedi. Diğerleri, onların sana bir şey yapmalarından korkarız diye cevap verdiler. Kur'an-ı Kerim'i aşireti ve sülalesi kuvvetli birinin okumasından yana olduklarını söylediler. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, bana müsaade edin, Allah beni korur deyip çıktı ve Kabe'nin yakınında Kureyş müşriklerinin toplandığı yere gitti. Besmele çekerek Rahman suresinin başından okumaya başladı. Çok şaşıran müşrikler ilk şaşkınlıkları öfkeye dönüştükten sonra hemen Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın yanına gittiler ve yüzüne gözüne vurmaya başladılar. Ama Abdullah bin Mesud radıyallahu anh susmadı ve okumaya devam etti. Sonrasında arkadaşlarının yanına döndü. Onlar endişeyle yanına koştuklarında Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle diyordu. Vallahi benim gözümde Allah'ın düşmanları arasında bulunanlardan daha basit olanı yoktur. İsterseniz yarın da gidip aynı şeyi yapayım. Genç ve çelimsiz bir çoban iken imanın sırrına erip bütün dünyaya meydan okuyabilecek manevi bir kuvvete erişen Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Mekke'nin sözde büyük liderini hiçe saydığını açıkça göstermişti. Abdullah bin Mesud radıyallahu an iki defa hicret etme faziletini kazanan sahabelerdendi. Müşriklerin işkenceleri dayanılmaz bir hal alınca Habeşistan'a hicret etti fakat Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hasretine dayanamadı. Bir müddet sonra tekrar Mekke'ye döndü. Hicret izni çıkınca da Medine'ye hicret etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ı mescidin bitişiğine bir yere yerleştirmişti. Bu sebeple her an Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetine koşardı. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan yakınlığı ile ilgili Abdurrahman bin Yezid radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir. Biz bir defa Huzeyfetül Yemen'e radıyallahu anh, sahabeler içerisinde meslek ve meşrep cihetiyle Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem en yakın olan kimdir ki biz onu bilip de onun haline bakarak hayatından örnek alalım diye sorduk. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh şöyle dedi. Güzel yaşayışıyla meslek, meşrep ve siret cihetiyle Resulullah'a en yakın olan Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tır. Ondan başkasını bilmiyoruz. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh çok güzel Kur'an-ı Kerim okurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere Kur'an-ı Kerim'i dört kişiden öğrenmelerini tavsiye ederdi. Bunlardan birisi de Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tı. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanında ayrı bir yeri vardı. Bir defasında şöyle buyurdu. Benden sonra iki kişiye Ebu Bekir ve Ömer'e uyunuz. Ammar'ın gösterdiği yoldan gidiniz. İbn Mesud'un tavsiyelerine sımsıkı sarılınız. Başka bir gün Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh bir şey almak için bir ağaca çıkmıştı. Bu arada çok zayıf olan bacakları göründü. Bazı sahabeler bunu görünce gülüşlerini gizleyemedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce şöyle buyurdu. Niçin gülüşüyorsunuz? Abdullah'ın bacakları kıyamet günü Uhud dağından daha ağır gelecektir. İbn Mesud radıyallahu anh, Peygamberimizle birlikte bütün savaşlara iştirak etti. Bedir Savaşı'nda yaralı bir halde bulduğu Ebu Cehil'in kafasını keserek Resulullah'a götürdü. Peygamberimizin vefatından sonra Yermük Savaşı'na katıldı. Abdullah bin Mesud'un radıyallahu anh ilmi vukufu emsalsiz, bilhassa tefsir ilminde müstesna bir yeri vardı. Kendisi bu hususta şöyle derdi. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kitabında hiçbir sure yoktur ki onun nerede indiğini en iyi bilen ben olmayayım. Hiçbir ayet yoktur ki niçin indiğini en iyi bilen ben olmayayım. Develerin ulaşabileceği yerde Allah'ın kitabını benden daha iyi bilen birinin olduğunu bilsem mutlaka deveye binip ona giderdim.
İbn Mesud radıyallahu anh hadis ilminde de mümtazdı. sekiz yüz kırk sekiz hadis rivayet etti. Hadis rivayet ederken çok ihtiyatlı davranırdı. Benzi solar, renkten renge girerdi. Onun rivayet ettiği hadislerden birkaçı şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez buyurdu. Bunun üzerine bir zat, Ya Resulullah, insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasını sever, arzu eder dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki Allah güzeldir ve güzelliği sever. Kibir ise kendini yüksek görerek hakkı inkar etmek ve insanları hor görmektir buyurdu. Kim geçim sıkıntısından dolayı insanlara dert yanarsa onun ihtiyacı giderilmez. Açığı kapanmaz. Fakat kim geçim darlığını Allah'a arz ederse Allah onun sıkıntısını giderir, bolluğa çıkarır. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın fıkıh ilminde de müstesna bir yeri vardı. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh gibi büyük bir alim onun bu husustaki ilmine saygı duyar, İbn Mesud içinizdeyken bana bir şey sormayın derdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh da İbn Mesud ilimle doldurulmuş bir dağarcıktır diyerek iltifatta bulunurdu. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh iyi bir alim olduğu gibi iyi bir öğreticiydi. Bildiklerini en güzel şekilde başkalarına öğretirdi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bulunduğu bir mecliste biz Hazreti Abdullah'tan daha güzel ahlaklı, öğretme hususunda daha şefkatli, daha hoş sohbet ve daha takvalı bir kimseyi görmedik denildi. Hazreti Ali radıyallahu anh, bunu gerçekten samimi olarak mı söylüyorsunuz dediğinde evet cevabını aldı ve şahit ol ya Rab, ben de aynen bunların dediklerini ve fazlasını tasdik ediyorum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh onu Kufe'ye muallim olarak vazifelendirdi. Kufe halkına da şöyle bir mektup yazdı. Size emir olarak Ammar bin Yasir'i, muallim olarak da Abdullah bin Mesud'u gönderiyorum. Her ikisi de sahabenin mümtaz şahsiyetlerindendir. Onlara tabi olun, itaat edin ve sözlerini dinleyin. Bilmiş olun ki Abdullah bin Mesud hususunda sizi nefsime tercih ettim. Bu vazifeyi en güzel şekilde yerine getiren İbn Mesud radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında kadılık ve fetva verme hizmetine devam etti. Ayrıca Beytülmal memurluğu da yaptı. O yıllarda Bizanslılarla savaşan mücahitlerin ihtiyaçları Kufe'den temin ediliyordu. İbn Mesud radıyallahu anh bu vazifesini de iyi bir şekilde eda etti. Hazreti Osman'ın hilafetinin son yıllarında Hicaz'a döndü. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh vefatına yakın hastalandı.
Hazreti Osman radıyallahu an onu ziyarete geldiğinde şikayetini sordu. Bir tek şikayetim var. O da günahlarımdır diye cevap veren Abdullah bin Mesud radıyallahu an ne istediğini soran Hazreti Osman radıyallahu anh'a Allah'ın rahmetini istediğini söylüyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh da bu defa sana bir şey alalım mı diye sordu. Cevap kısaydı. İhtiyacım yok. Bunun üzerine Hazreti Osman radıyallahu anh çocuklarına bırakırsın dediğinde şu cevabı aldı. Çocuklarımın aç kalacağından mı korkuyorsun? Ben onlara her gece Vakıa suresini okumalarını emrederdim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim her gece Vakıa suresini okursa dünyada fakirlik sıkıntısı çekmez buyurduğunu işittim. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh altmış dört yaşındayken hicretin otuz ikinci yılında vefat etti ve Baki mezarlığına defnedildi. Allah ondan razı olsun.